صلاح الدين في أعماق أعماق يناديني، وكل عروبتي للثأر للتحرير تدعوني، وراياتي التي طويت على ربوات حصيني، وصوت مؤذن الأقصى يهيب بنا أغيثوني، وآلاف من الأسرى وآلاف المساجين تنادي الأمة الكبرى وتهتف بالملايين، تقول لهم إلى القدس إليها قبلة الدين، إلى حرب تدك الظلم تزهق الروح.
Ticareti çi?
Ticareti insani. Leyre herzane. İnsan krino. Roştun.
Rajman la rajman tepsende keyf.
Bir çığlık var, bir feryat, bir kanun var, bir şeriat. Dünya dönüyor, gönül fesat. Bir kız vardır boyalı bir saç, yapmacık kıza yol ver kaç. Mini etek giyer namusa bak, utanma burnuna piercing tak. Bir de kızım niye geç hava? Öyle mi gördük biz babadan? Utanma yar sen derdine yan. Son moDeL aRaba ağzına sigara. Can veriyor asKeR dağlarda. AnLamam ki cahil dersin, İşine gelmedi güler geçersin. Ne güzel soyLeR MEHMET AKİF'im, korkmuyorum sönmez bu şafak. İnsanlık gider insanlık, İnsan olmuş bir yaratık. Nedir bu haller, aç gözünü. Nereden geldin unutma özünü. Birçok savaşta kazanıldı vatan, her bir karesi atandan kalan. Komşusu açken kendi tok yatan, yedin ekmeği bir de kuru soğan. Acıyorum herkese, kendine gel. Nedir bu haller, gözde sürmeler. Kıyamet kopar iş işten geçer. Toprak olursun kimseni dinler. Yalan olur gider o renkli gözler. Dökülür saçlar vücudun kokar. Rabbim sana soracak sorular. Ne cevap vereceğim söyle be yar. Kimi zenginmiş kimisi fakir, kimi yoksuldur kimisi sefir. Allah korusun nedir bu kibir? Neyin fazla ki sen bir vezir. Ölüm var ölüm unutma insan. Musalla taşına yatarsın inan. Bulamazsın sen kokulu şampuan. Müslümanız biz hem de doğuştan. Kimi zenginmiş, kimisi fakir, kimi yoksuldur, kimisi sefir. Allah kulusun sen, nedir bu kibir? Neyin fazla ki, neyin fazla ki sen bir vezir? Ölüm var ölüm, unutma insan. Musalla taşına yatarsın bir gün inan. Bulamazsın sen kokulu şampuan. Müslümanız biz, Müslümanız hem de doğuştan. Beat by D J Gündem, Asi StyLa, iki bin on bir, Gaziantep Rap Time, Anlamsız Duygular Records. Burası da Gaziantep. İnsanlık gidiyor insanlık. Kemikleri sızlıyor atamın. Uyan Türkiye, uyan.